Airbnb Hakkında Her Şey Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Dilek Tarkan. Dördüncü bölümle karşınızdayım. Bu bölümde Airbnb ilanınızda fotoğraflar nasıl olmalı? Fotoğraftan önce ne gibi hazırlıklar yapmalısınız? Fotoğraflar neden bu kadar önemli? Bunları konuşacağız. Daha önceki bölümlerde de bahsettim. Harika fotoğraflar olması gerekiyor. Fotoğraflar neden bu kadar önemli? Biraz bunlardan bahsedelim. Kendinizi gelecek olan misafirin yerine koyun. Seyahate çıkacaksınız. Güzel bir tatil planlıyorsunuz ve bu tatilde güzel bir yerde kalmak istiyorsunuz. Kilometrelerce ötede, bilgisayarın başında nerede kalacağınıza karar vermeye çalışıyorsunuz. Bu noktada amacınız insanların duygularına hitap etmek ve onlara hayal kurdurabilmek olmalı. Bu nedenle bu işi profesyonel bir fotoğrafçıyla anlaşarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Mimari fotoğraf çekimi konusunda uzman ve hatta kısa dönemli kiralık ev fotoğrafları konusunda uzman, deneyimli bir fotoğrafçı olması oldukça önemli. Belki bazılarınızın aklından şunlar geçiyor olabilir. Ya benim telefonum iPhone on dört Pro. Biraz da biliyorum fotoğraf çekmeyi. Fotoğrafları da düzenleyebilirim kendim. Neden kendim çekmiyorum? Ben kendim çekerim fotoğrafları. Ya da ben üniversitedeyken fotoğrafçılık kulübündeydim. Güzel, iyi bir profesyonel makinem var. Kullanmayı biliyorum. Fotoğrafları düzenleyebilirim. O zaman kendim çekeyim fotoğraflarımı. Hadi itiraf edin. Aklınızdan bu cümleler geçti değil mi? Ya da şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Zaten bir sürü masraf yaptım. Bir sürü eşya aldım. Fotoğrafçıya ayıracak bütçem kalmadı. Evet, haklısınız. Çok masraf yaptınız. Ama bu noktada hedefiniz mümkün olduğunca çok misafir ağırlamak ve mümkün olduğunca çok misafiri evinize çekmek. Misafirlerin kalmak için sizin evinizi seçmeleri için güzel fotoğraflara ihtiyacınız var. Profesyonel bir fotoğrafçı belki de ilk başta size yüksek bir maliyet kalemiymiş gibi görünebilir. Ama bu hizmeti almak, düşünün, yani bu hizmetin bedeli ne kadar diye düşünün ve acaba bu hizmetin bedeli evinizin kaç gecelik fiyatına eşdeğer? Bunu bir hesap edin ve aslında o kadar da yüksek bir maliyet olmadığını, geri dönüşünün size çok hızlı olacağını anlayacaksınız. Konuya başlarken bahsetmiştim. Profesyonel bir fotoğrafçıyla çalışın ve hatta Airbnb fotoğrafları çekme konusunda deneyimli bir fotoğrafçı tercih edin. Peki neden Airbnb fotoğrafçılığı konusunda uzman bir fotoğrafçı olsun diyorum? Şimdi biraz bunu detaylandıralım. Çünkü mesela portre fotoğrafı konusunda uzman ya da düğün fotoğrafı çekme konusunda uzman bir fotoğrafçı size istediğiniz sonucu veremeyebilir.
Ve aslında veremeyecektir. Mimari ya da gayrimenkul ilanları fotoğrafı çeken bir fotoğrafçı da aslında Airbnb ilanı çeken bir fotoğrafçıyla benzer görünse de ayrılıkları da var. Çünkü satılık ya da uzun dönemli kiralık ilanlardaki fotoğraflarda amaç insanların dikkatini çekmek ve evi görmeye gelmelerini sağlamak. Çünkü gelip gezip karar verme şansları var ve bunu mutlaka yapacaklar. Bir ev kiralamadan ya da satın almadan önce evin içini gezmemiş, odalarında dolaşmamış biri var mı aranızda? Tabii ki yok. Kıyafet alırken bile mağaza mağaza gezip kıyafetleri deniyoruz. Ev almak gibi bir niyeti olan da herkes de önce masa başında ilanlara bakıyor. Sonra bir kısa liste hazırlayıp bu ilanları geziyor. Airbnb'de ise insanların gelip evinizi gezme şansları yok. O yüzden fotoğraflarda kendilerini hayal etmeye ihtiyaçları var. Bu hayalle birlikte rezervasyon yapacaklar. Sonra parayı ödeyecekler. En sonda gelip evinizi görecekler ve evinizde kalacaklar. Eve gelince vay be gerçekten de fotoğraftaki gibiymiş diye düşünmeleri inanın çok önemli ve hedefiniz de bu olmalı. Fotoğraflarda iyi bir kompozisyon olması önemli. İnsanlara hayal kurdurabilmek için. Mesela boş sandalyeler, rahat bir koltuk, yanında bir sehpa, sehpanın üstünde bir dergi, bir kitap olabilir, bir kahve olabilir ya da bir manzara olabilir. O manzaraya bakan koltuklar olabilir. Ya ben de bu koltuklarda oturup bu manzaraya karşı bir kadeh bir şey içsem hissiyatı yaratmanız aslında önemli insanların karar vermeleri için. Profesyonel bir fotoğrafçıyla çalışmanın size kazandıracağı diğer artılardan da bahsetmek gerekirse fotoğrafçı zaten deneyimli olduğu için bu bahsettiğim iyi kompozisyonları rahatlıkla oluşturabilecek, ışığı nasıl kullanması gerektiğini bilecek, fotoğrafları çektikten sonra bunlar da gerekli düzenlemeleri yapacak, yüksek çözünürlükte fotoğraflar hazırlayıp size teslim edecek, farklı lensleri olacak, geniş açı ya da yakın plan fotoğraflar çekecek. İşte tüm bu artılar ilanınızın ön plana çıkmasını sağlayacak önemli noktalar. Fotoğrafçıdan bahsettik ama sizin de ev sahibi olarak bazı görevleriniz var. Bunları yapmadan fotoğrafçıyı evinize çağırıp fotoğraf çekmesini istememelisiniz. İlk olarak evinizi temizlemeniz lazım ya da temizletmeniz lazım. Evinizin tamamen hazır olması lazım. Hiç eksik bir eşya ya da işte bir dekoratif bir öğe olmaması lazım. Bir yemek masası kurmanızı tavsiye ediyorum. Tabakları, çatal, bıçak, kaşık, bardak bir masa oluşturun. Bu şekilde bir fotoğraf olsun. Belki bir şarap şişesi koyabilirsiniz ya da şarap almadınız bir vişne suyu alıp bardaklara vişne suyu doldurabilirsiniz. Taze meyvelerden oluşan bir kase hazırlayabilirsiniz. Canlı çiçekler alabilirsiniz fotoğraf çekim günü için. Vazoda ya da saksı çiçekleri olabilir bunlar. Çalışma alanınız varsa o masanın üzerine bir bilgisayar koyabilirsiniz. Bir kitap, bir dergi, işte defter, kağıt, kalem.
Bunları koyabilirsiniz. Havanın güzel olduğu bir günü fotoğrafçınızla birlikte seçmeye çalışın. Bu da önemli. Hedef kitlenizin evde kullanacağı eşyalar varsa bunların da fotoğraflarda yer almasına sağlayın. Mama sandalyesi, bebek yatağı ya da evcil hayvanlar için mama kabı olabilir. Yani bunları ya bana bebekli misafir gelirse ben bebek yatağı alırım, eve koyarım demeyin. Bunu ilk günden hazırlayın. O odada bebek yatağıyla da bir fotoğraf olsun ya da mutfaktaki masanın yanında bir mama sandalyesi de olsun. İnanın bu görsel hafıza insanların aklında daha iyi yer edecek. Yani sizin ilanınızın açıklamanıza yazdığınız bebek yatağı sağlayabilirim, mama sandalyesi verebilirimden daha öte bir katkı sağlayacak. Buna inanın. Ve son olarak renkli nevresim havlulardan uzak durun. Tamamen her şeyi beyaz olmasını tavsiye ediyorum. Beyaz havlu, beyaz nevresim takımları. Bu da temizlik ve iyi bir hissiyat için önemli fotoğraflarda. Fotoğraflarınız hazır. Fotoğrafçıyla sözleştiniz. Fotoğraflar çekildi, düzenlemeleri yapıldı ve bunları ilana koymaya sıra geldi. Her ilanda olduğu gibi bir kapak fotoğrafınız var ve bu bir vay canına olmalı. Seçimi buna göre yapın. Standart bir fotoğraf seçmeyin burada. Diyelim ki yatak odası fotoğrafı koymaya karar verdiniz kapak fotoğrafı olarak. Yatak odası böyleyse evin diğer kısımları nasıl acaba? Merakını uyandırmaya çalışın ve bu merakı uyandıracak fotoğrafları seçin. Bunu aklınızda bulundurun lütfen. Kapak fotoğrafı olarak asla koymayın diyeceğim şey, evinizin yakınındaki önemli tarihi turistik noktalarla ilgili fotoğrafları kapak fotoğrafı olarak lütfen koymayın. Çünkü bence bu ya herhalde ev kötü ki kapağa bu fotoğrafı koymuş izlenimi yaratıyor. İnsanlar kapak fotoğrafını gördüğünde evin diğer fotoğraflarına da merakla bakmak istemeli bence. O yüzden kapak fotoğrafını doğru seçmek önemli. Fotoğraflarla ilgili bir diğer önemli nokta, yanıltıcı fotoğraflar koymayın. Çok fazla Photoshop'la oynanmış fotoğraflar, gerçekliğini kaybetmiş fotoğraflar olmasın. Çünkü bu da aslında insanların evinize geldiğinde fotoğrafa baktığında ya evet aynı ilandaki gibiymiş burası demelerini istiyoruz. Bu bizim için çok büyük bir başarı. O yüzden yanıltıcı fotoğraflar olmamalı. Fotoğraflarınızı ilanda sıralarken oradan buradan rastgele işte bir tane yatak odası fotoğrafı, sonra bir mutfak, banyo, sonra oturma odası, böyle karışık koymayın lütfen. Belli bir düzende, belli bir sırada olsun, toplu olsun Aynı mekandaki fotoğraflar peş peşe gelsin. Evin içinde geziyor gibi olsun yani fotoğraflara bakan potansiyel müşteriniz. O yüzden fotoğrafları gruplamak önemli. Evin içindeki fotoğraflardan sonra evinizin bulunduğu bina ile ilgili fotoğraf paylaşabilirsiniz. Ya da işte bir bahçe, avlu ya da dış mekanda bir teras alanı, havuz, bu tür detaylar varsa bunların da fotoğraflarını koyabilirsiniz. Evin planı da eğer elinizde varsa ya da ufak bir eskiz bile olabilir. Bence fotoğraflara eklemek akıllıca, gelecek olan misafirlerin evin genel şemasını görmesi açısından da, mekanlar arasında ilişkiyi görmesi açısından da ben bunu önemsiyorum. Tavsiye ediyorum sizlere de. Son olarak da yakın çevreden önemli tarihi turistik yerlerin fotoğraflarını koyabilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel, sizin seçiminiz ama asla bunu kapak fotoğrafı olarak koymayın. Tekrar hatırlatmış olayım. Ama ilanın en sonunda bütün evinizle ilgili fotoğraflar bittikten sonra bir iki tane koyabilirsiniz. Ara ara kapak fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Değiştirmenizi de tavsiye ediyorum. Ara ara çünkü ilanı güncel tutmak önemli. Evinize yeni eklediğiniz, daha sonradan aldığınız eşyalar olabilir. Bunların da fotoğrafını çekip ilanı eklemeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Ana hatlarıyla fotoğraf konusu sanırım bu kadar. Bu ana kadar konuştuklarımızı kısaca özetlemek gerekirse bir. Profesyonel bir fotoğrafçıyla anlaşın. iki. Fotoğraflarınızda iyi kompozisyonlar oluşturun. üç. Fotoğraflarda insanlara hayal kurdurmayı amaçlayın. dört. Eviniz tamamen hazır olmadan fotoğraf çekimini planlamayın. beş. Kapak fotoğrafı olarak bir wow fotoğrafı seçin. Şimdi hepinize hiç tanımadığınız insanların hayalini kurduğu tatili geçirmelerine katkıda bulunmanın keyfini çıkarmanızı diliyorum. Ben Dilek Tarkan. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Airbnb Hakkında Her Şey podcast'ini beğendiyseniz dinlediğiniz platformlardan bildirimleri açmayı, yorum bırakmayı ve sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sevgiler.